kurtuluş yollarını fıkıh ilmi gösterir. Kemalüddin İbnüz Zemlikani Hazretleri Şafii fıkı alimidir. 667 miladi 1268 de Şam'da doğdu. Burada devrinin büyük alimlerinde Şafii fıkı tahsil etti. Çeşitli medreselerde müderrislikten sonra Halep Kadi Kudatlığına tayin edildi. Daha sonra Kahire'ye gitmek için yola çıktı. 727 Miladi 1327 T yol'da Bilbiste vefat etti. Buyurdu ki: "Fıkıh bilgisini öğrenmelidir. Çünkü fıkıh ilmi insanları iyilik ve takvaya en güzel ulaştıran, adalette en doğru yolu gösteren ilimdir. Fıkıh ilmi insanlara kurtuluş yollarını gösterir ve insanları bütün güçlüklerden kurtarır." Çünkü Allahü Teala'dan korkan bir fakir, şeytana karşı bin abidden daha güçlüdür. Fıkıh ilmi, dünya ve ahiret saadeti ile ilgili ilimlerin inceliklerini bilmektir. İlim, ancak amel etmek içindir. İlim ile amel etmek, ahiret saadeti için dünya ile ilgili işleri terk edip gönülden çıkarmaktır. İlim öğrenmek isteyen kişi, tahsile başladığı zaman niyet etmesi lazımdır. Zira niyet, bütün her şeyi yaparken esastır. Resulullah Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem. Bir hadisi şerifte, ameller niyetlere göredir. Herkesin niyet ettiği ne ise, eline geçecek olan odur. Kimin hicreti Allah ve Resulü için ise, onun hicreti Allah ve Resulü içindir. Kimin de hicreti dünya menfaati veya evleneceği kadın ise, onun hicreti de onlar içindir, buyuruyor. Yine diğer bir hadisi şerifte, Resul-i Ekrem. Çok işler vardır ki, dünyaya ait işler olarak görünür. Fakat güzel niyet ile bunlar ahiret işlerinden olurlar. Çok işler de vardır ki, ahirete ait işler olarak görünür. Fakat niyetteki kötülük sebebiyle bunlar dünya işlerinden olurlar, buyurdu talebe, ilim tahsili ile Allahü Teala'nın verdiği akıl nimetine, beden sıhhati nimetine karşı şükretmeye niyet etmelidir. Talebe ilim öğrenirken ilminden dolayı insanların kendisine yönelmelerini ve değer vermelerini, mevki sahibi olmayı düşünmemelidir. Talebe, ilmi, büyük bir gayret sarf ederek öğrenmelidir. Öğrendiği bilgileri sadece fani ve değeri az olan dünya gayeleri için kullanmamalıdır. Bir şair şöyle diyor. Dünya hayatı azdan daha azdır. Ona aşık olan alçakların alçağıdır. O sihriyle bir topluluğu sağır ve kör eder. Böylece ona değer verenler delilsiz şaşırıp ortada kalırlar. 20 Kasım 2020 Türkiye Gazetesi, Bizim Sayfa, Vehbi Tülek